Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir seri çekiyoruz. Şimdi biz böyle bir köye geldik. Bakın ben bir moda girdim. Şöyle gördüğünüzde isim.
Evet arkadaşlar bu mod
Burada ilk olarak bir bonus sandık çıktı. Karşıda da e, şu taraf sanırım. Ben yanlış yere geçtim.
arkadaşlar bu mod çok bir saniye susabilir misin?
Şurada görüyorsunuz bir köy var.
Bu modu açıklayacağım. Arkadaşlar bu normalde bir silah modu. Ama bu silah modunda böyle değişik değişik böyle mutfak eşyaları falan var. Bu modu size göstermemi, nasıl indireceğinizi göstermemi istiyorsanız birkaç Minecraft videomuza çok like gelirse göstereceğim.
Evet. Evet, burada ilk olarak bonus sandık var. Karşı tarafta da şey var. Açalım. <gasps> Arkadaşlar çok güzel şeyler çıktı.
Hatta bu videoya
Gelin bunları alalım. Şöyle. Hepsini.
arkadaşlar bonus kendi bonus sandığı açtı. He.
<laughs> Evet. Ay, eşya gelsin ki ben oyunu başlayabileyim yani.
Eşya gelsin diye.
Hiç eşyasız ben başlayabileceğimi düşünmüyorum.
Ben başlardım.
İşte ben düşünmüyordum. <laughs> Şöyle bunları alalım. Çok bekledim. Şöyle görüyorsunuz ev falan yapmak için böyle birkaç tane şeyler çıktı da eşya, eşyalarımız çıktı. Ben bunu kıracağım. Niye? Çünkü neden olmasın?
Baltayla kırsana.
Yok, baltamı bitirmeyeyim şimdi şeyini. Sandığımı evime koyarım. Meşalelerimi de evimin yan, evime asarım. Böyle beleşçilik. Aa, şimdi köye gideceğiz yürüyerek.
Hayır hayır. Eline ışık al bakalım. Hemen şunu bir istediğim bir şey koy.
Şöyle şunu değiştireyim.
Tamam. Onu şimdi kaçta o?
Beşte beşe, ay beşe bastım.
Beşe tıkla. F'ye al. Eline başka bir şey al.
E niye böyle yaptın? Ne değişti?
<laughs> Işık çıksın diye de bir şey değişmedi.
Ee, neyse biz gidelim.
Ata bir... Aa doğru ya. Eğer. Eğer. Eğer.
Aa arkadaşlar yatak yapmak için kendime bir koyun öldürmem lazım. Ve hmm, yediye altıya bastım. Şöyle bir koyun öldüreyim. Ama kaçma. Seni öldürmem lazım kendime şey yapabilmek için yatak.
Şöyle köyümüze gidelim. Aa, çok güzel bir köy.
Ben olsaydım köyden köyden yatak çalardım.
Ben kendi yatağımı da kendim yapacağım arkadaşlar. Şöyle bazı kapıları yok bazılarının. Değişik bir köymüş. Biraz açıkçası. <laughs> Şuradaki evlere bakıyorum öncelikle. Hangi ev güzelse onu seçeceğim. Bu. Bunu beğendim. Gelin. Şimdi köylü bey sizi çıkartalım. Şöyle şu tarafa. Hadi. Hmm.
Nasıl yapacaksın biliyor musun?
Hayda. Çıkın dostum.
Game moda gir ya. Game moda gir. Bence öyle öldürmeye çalışma hemen. Daha da hızlı öldür.
Yok yok. Tek de vuruyorum, ölüyorlar zaten. Şöyle bu ev artık benim arkadaşlar. O yüzden onları kovdum.
Kalsın ya.
Bahçem falan da oldu bu arada. Bahçeli bir ev seçtim. Hayatta kalma modunda oynadığım için ilk olarak kendimi geliştirmeyle başlayacağım. Sabah olması için kendime bir koyunu öldürüp e, yün aldım. Ama yatak yapmam lazım. Şimdi ya arkadaşlar girmeyin köylüler. Ya arkadaşlar kafayı çıldıracağım. Neyse kalsınlar. Gelin biz kitaptan bir yatak yapmayı deneyelim mi?
En son onu, onları göstereyim. Yatak yapamazsın. Üç gün var.
Üç tane yün lazımmış. Sabah olmasını bekleyeceğiz artık. Bunu nasıl buradan çıkartacağız? F'ye basıyorum.
Evet.
Hmm.
Balta geçti.
E baltayı nereden çıkartacağız?
Ee, onların hepsi kayarsa çıkartırsın.
Nasıl?
Bütün meşaleleri koy bir yere.
Anlamadım.
Tüm meşaleleri bitir. Koy her yere. Bir tane daha koy. Şimdi F'ye bas.
F'ye
Oradakiler değil.
<laughs> bastım, bitti. Ne? Şöyle. Umarım yatabiliriz arkadaşlar. İnşallah. Kapıcık açık amcacığım, buyurun. Sizi ben dışarı alayım. Dışarı, dışarı amcacığım. Benim evim artık burası. Çıkın ya.
Ya bence game mode'dan bir şey yapmalısınız. Bunları onunla
Arkadaşlar köylüler benim evime niye giriyor?
En sonunda kapıları camları kilitleyeceğim. Maalesef köylü öldürüyoruz biraz ama. Bak girme. Bak.
Girenleri ben ne yapacağım diye.
Defolun. <gasps> Aa, terbiyesiz arkadaşlar, görüyor musunuz ne yapıyor?
Ha, uğraşma ona.
Ne yapacaksın? Hayır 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 hayır.
Şimdilik bunu yapmak istiyorum. Bari onu yapak şimdi.
Hmm. Game moda hiçbir şekilde girmeyeceğim.
Ha. <laughs>
Burada burada bahçe.
Burada tarla.
Tarlası. Ee, işte evin tarlası falan. Abi, abicim buyurun ya. Bak K'da bir şeyler satıyor. Senin kağıtla ne işin var? Hı? Senin kağıtla ne işin var? Şimdi defol. Aa arkadaşlar çıkın.
Bunların beyni yok.
Evet, beyinleri yok. O yüzden zaten herkesin evine girip duruyorlar. Şimdi sabah olmasını bekliyorum ama olmayacaklar. Koyun falan öldürmem lazım arkadaşlar. Hiç yatağı olan ev var mı sence?
Bak. Şu an hiçbir şey elleme, bir şey yapacağım.
Hayır. Game moda girip hemen bir yatak alalım.
Hayır, game mode'a gerek yok.
Arkadaşlar şimdi evden bir yatak almam lazım.
Düzgün yatak.
Yatak bulabilirsem. Bu ne böyle, hepsi açık. Kırmızı yatak, hani her zaman bulunan yataktan alacağım. Tamam.
İki tane al.
Neden?
Birleşik olsun. Büyük olsun.
<laughs> Şimdi arkadaşlar yatakla şunun yerine baltalar hemen bitiyor.
Hmm, bu arada burada bu oyunda taş yok.
Um, gelin evimize gidelim. Neredeydi evim? Emrem bu. Evimi kaybettim değil mi?
Hmm, sen yatak alana kadar sabah.
Olsun arkadaşlar. En azından bir yatağımız olabildi. Sabah olacak hemen. Uyuyalım. Ha dur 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 arkadaşlar. Game mode'dan çıkalım. Hayatta kalma moduna tekrar gidelim. Şimdi amcacık gitmiş.
Ya bir tane daha koy, bir tane daha koy. Var ya.
Ee, <laughs> mantıklı fikirmiş gerçekten.
<laughs>
Ama bunları kıracağım buradan çünkü benim bunlara ihtiyacım yok arkadaşlar. Olsaydı keşke ama yok.
Şöyle birkaç şey mi olmuş oldu en azından. Şimdi kendime geliştireceğim için ilk olarak tarlalarıma gidiyorum. Tarlamdan bir şöyle eşyalarımı, ay olanları, ay ne yaptım? Oh. Hmm, avatarım bir şunları bir garip garip oldukları için şöyle sadece kazmam dursun. Bu kadar. İkiye bastık. Arkadaşlar ekili <laughs> ekemediklerimin yanına koydum. Hop. Ay tohum almışım ya. Hiçbiri büyümemiş mi? Şu büyümüş, gelin. Bunu alalım. Niye tohum veriyor?
Bunlar çünkü tohum.
Ay şunlar şunlar.
Tohum onlar. Büyümüş tohumlar hani.
Hani biz bunu yemek istiyoruz ama yemek.
Buğday lazım.
Ama buradakiler değil mi?
Bu sarı numaralı olanı.
Bunlar.
O değil lan.
Hangi?
İlerideki.
Bu.
Evet.
Şimdi arkadaşlar buğday aldım.
Aa bak. Buğday çıktı.
Şöyle tohum ekiyorum birazcık ya. Bir tanecik buğdayımız oldu. Olsun. Şu da buğday sanırım. Ama ben başka tarlalara da bakacağım. Var mı? Şunlar buğday mı?
Aa, İyice sapsarı.
Ha bu. Buğday arıyorum ben de. Şöyle kalanları da tohum ekiyorum. Üstüne çıkarak öldürdüm buğdayı.
Ve oraya bir daha koyamıyorsun hiçbir şey.
Bunlar değil. Tamamdır. Hazırladım. Şimdi arkadaşlar ben neredeydi? Benim evim burada değil mi? Evet. Gelin, benim sandığım var biliyorsunuz. Sandık buldum kendime. Buraya.
Sandığı koruma yapsana. Şaka sandığı yapabiliriz ha.
Buraya böyle malzemelerimi koyacağım.
Şöyle yemeklerimi, buğdaylarımı falan koyayım. on bir tane tohum bulmuşum. beş tane de buğdayım olmuş. Buğdaydan ekmek yapabiliyoruz. Odundan da crafting table yapabiliyoruz. Yapacağım o yüzden ben. Gelin. Şöyle bir tane crafting table yaptım kendime. Çünkü lazım oluyor. Bunları da böyle koydum. Tamamdır. Ben bu bahçeme buğday nasıl ekeceğim? Şöyle şuralarda
Onun çapa lazım.
arkadaşlar aralarına buraya kazıp su dolduracağım. Tabii su bulabilirsem.
E demir lazım.
Demir mi?
Hı hı, kova yapmak için.
E, neyse. <laughs> O kadar olur artık.
Hmm.
Şuraları çapa yapacağız ama daha değil tabii ki. Ee, köylü amcacıklar benim evime giriyor. Ve benim sinirimi bozuyorlar. Hepsini öldürmek istiyorum şu an gerçekten. Hayır yani benim evimde ne var?
Ee, silah mı? Lazım.
Çapa. Kazmamı bitirdim. Al. Al lan, nereye giriyorsun? He?
Ben olsaydım böyle yapmazdım.
Çok mu kom? Çok mu bir şey var burada?
Ben olsaydım öyle yapmazdım köylülere.
Evet.
Ne yapardım biliyor musun?
Silahla öldürürdün daha.
Tarardım. Hayır, taramazdım. Bomba atardım onlara.
Arkadaşlar sular burada ama.
Ee,
Oh! Ay nereye gittim ben?
benim çıkışım yok.
Öleceğim.
Çıkışam, çıkamazsın.
Neden?
<laughs> Öyle yapınca çıkamıyorsun.
Aa, çıkart beni.
Ölmeden hemen yazıyorum. Son dakikalarını bırak. Bırak. Devir.
Arkadaşlar Furkan beni kurtardı. Çık. Heh.
Kır oraya.
Çıktık. Artık buraya da
C'ye basıp hızlanabilirsin galiba.
şöyle toprakla kapatırız. Aa, dur arkadaşlar.
C'ye bassana.
Hazır game mode girmişken bir kova mı alsak? <laughs>
Kova burada değil. Bu kova değil. O nerede biliyor musun?
Bekle.
Normal Minecraft'ın eşyalarında.
Evet, burada bir yerde kova bulunuyor.
Kova yaz. Kova yaz. Kova yaz.
Bir durursan arkadaşlar, bulamadım burada. Kovamızı bulalım. Burada ben hazır gelmişken evime demir kapı alacağım. Çünkü girip duruyorlar. <laughs> Demir
Hmm, onun için mekanizma lazım.
mekanizma nasıl yapılıyor? Onu da sen bana <laughs> yaparsın. Peki kovayı aratalım.
Kova.
Kova ve bir su kovası alalım.
Su kovası. Çapal ya. Çapa çapa.
Aa, çapa nerede? Burada mı? Nerede?
Baltalar değil galiba.
Ha, bunlardan.
Hayır. Alt, en aşağıdakilere bak. Onlar değil. Şunlar. Küçücük kutu olan.
Bunlar. Ha.
Elmas al. Elmas al.
Demir alacağım ben. Demir çapa. Ay demirini alacağım her şeyin. Dur. Demir kürek.
Demir kazma. Demir balta.
Demir balta. Arkadaşlar birazcık şey yaptık biz. Hile yaptık ama olsun.
Bir şey olmaz.
Ondan da bir şey olmaz canım. Nerede şu beyaz kapının mekanizma?
dokuz yüz altmış dörtlük bir elmas almış olabiliriz. Mekanizma yapmayı sen bilmiyorum. Ver.
Arkadaşlar en iyisi yapmayalım biz, yoksa başımız belaya girer. Yok ben istemiyorum.
Ver mekanizma yapayım. Köylüler zaten giremez ki içeriye, o mekanizmaya yapamazlar. Giremezler, açamazlar o mekanizmayı.
Bu taht bu olur.
Yok, köylüler o kapıyı açar.
İyi, bu mekanizma.
Tamam, ben mekanizmalı kapıyı yapayım. Evet. Evimiz neredeydi bu?
Evimiz bizim şu tarafta. Hayır. E, bu tarafta, bu tarafta. Nerede? Nereye gittin ya?
Aa, dökülüyor.
Burada bir yerde. Ha bu burası.
Hızlandım. Hoppa. İlk evine bir su, su dökelim gel.
Ay. Ben dökebilir miyim? Buraları ben yapacağım. Arkadaşlar.
İyice her yerini koyduk. Tamam.
Suyumu döktüm. Bekle.
Hemen çapala.
Aşağı inelim bir. Ee, yalnız etrafındakiler çapalanacak. Oldu. Tohumlarımızı da ekeceğiz tabii ki ama şimdi dur.
Tamam. Evet. Ben mekanizmayı koyuyorum.
Tohum alayım. Dur. Tohumlarımı alayım bir.
on beş buğday dek.
Yok. Tohumla ekeceğim ben. Hey. Şimdi gidiyor mu bunlar?
Neler?
Çapaladıklarım.
Ama buğday mı ekseydim? Toh Dur tohum alacağım arkadaşlar birazcık, yani kendi hasadımı yetiştirmek için tohumlara ihtiyacım var.
Yok ya. Soğuma bas. Bakın tut domuza bastır. Tohum yaz.
Tohum. Tohum. E, bal kabağı tohumu, karpuz tohumu alacağım. Kovaya ihtiyacım yok zaten. Pancar tohumu alalım. Patates tohumu yok mu? Bal kabağı tohumu varmış. Hmm, almışım gibi.
Aldın mı? Ama bunlardan daha fazla olmam lazım.
Aa, yemek de alacağız birazdan. Aa, dayı bir gidin ya.
Ya. Ya.
Time set çekmek istiyorum şu an.
İyice sinirlendim. Aa, beni durdur.
Ya.
Beni durduramazsın.
Arkadaşlar geri gidelim. Şöyle şuna basalım, tamamdır. Hadi time set çekelim mi bir? Yani sabah ayarladım şöyle.
O zaman ben de demir kapıyın mekanizmasını yapalım. Al işte silah gerek var ya.
Ya arkadaşlar hep benim evime geliyorlar.
Abi en mantıklısı silah al, silah al, silah al, silah al. Vallahi silah al.
Ya geberin ya.
Yanında silah dursun bence.
Arkadaşlar niye benim evime geliyorlar?
Bence yanına silah al bir tane. O silahla dur hep.
Bak. Defol git. Defol. Defol ya Allah.
Al işte dediğim yap. Yanında bir tane de her gün silah dursun. Giren köylüleri vur.
Hayır. O kadar cani değilim.
Ee, niye öldürüyorsun o zaman?
İkiye bas, şuraya toprak koyacağım.
E niye öldürüyorsun o zaman? Silahla öldüremiyor musun?
Arkadaşlar kapıları açık tutuyorum gitsinler diye ama gelmiyorlar. Gelin. Hadi şu tohumlarımı...
Mekanizmayı yapalım gel.
Dur. Şu tohumlarımı koyayım ben. Arkadaşlar ben altmış dört tane almamışım.
Aa işte.
Neyse.
Neyse gidip alırız.
<laughs>
Şimdi arabana.
Furkan halletsin. yirmi bir dakika olmuş.
Sizi ilk bir ilk sizi ilk bir öldürelim.
Niye benim evime giriyorlar ya?
Bekle. Bunları havuzu teker teker öldürmeye başladım.
Lütfen evimi mahvetmeden yap Furkan.
Ben yüzde olmuş öderim.
Furkan evi yıkar.
Merak etme. Sadece köylü sıkış. Bir tek köylünün bacağını sıkış.
Gittiler.
Gelen
Geberin gezin ya. Neyse hadi. yirmi iki dakika olmuş. Videoyu sonlandıralım, devam ederiz yine.
evet, kapıyı koyalım. Bak kapıyı koyduk ya. Köylüler bunu açamaz.
Neden? <laughs> Hadi bakalım. Bu bu ne? Bu ton yazacaktım sanırım.
Hı. Düğme.
Ay onun şey var. Hı.
Ama bu düğmeyi
Silahın yerine koy. Ya da toprağın yerine koy. Fark etmez.
bu düğme şimdi
Hadi.
sanacaksın, bu düğmeyi açabilecekler.
Sol tıklasana. Sol tıkla.
Ee, koyulmuyor. Neyse. Bak bunu açamazlar. Mekanizma. Bir daha girerlerse ben ne diyeyim.
Diğer tarafa da yapsan.
Yok, açık kapıdır işte. Burada hmm, rom.
Onu kaldır.
Evet. Son olarak köylülerden intikam almak istiyorum.
Olur.
Bir tanesine.
Hayır. Tamam yeter.
Evet.
Bunu kol kaldırıyorum ben artık.
Mermisinde kaldı. Videoyu bitir artık.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Ne yaptın?
La. Keşke dışarıda yapsaymışım. Neyse koyarız. Görüşürüz.
Ya ne yaptın?
Koyarız. Ne var?
Görüşürüz.